Lan çocuk kalk oğlum lan. Lan arkadaş. Beyük lafı da diğnemiyor. Lan oğlum. Lan oğlum kalk lan. Bir de gelmiş geçen bana diyor ki, dede beni evermedi ya. Bu kafayı nereden bilecek yavru? Lan oğlum kalk. Hüseyin. Allah Allah. Daha geçen geldi cendermelikten. Lan Hüseyin kalk. Lan arkadaş ben bunu vermeyeceğim arkadaş. Karıya da bakamaz be. Uyur kal orada. Lan oğlum kalk lan. Kalkın da şu damı varın be çocuklar. Lan arkadaş. Laf söz geçmiyor bu yavrulara. Beyük diğnemiyorlar. Eskiden dedim mi neyi kalkmayan öyle. Edep de kalmıyor be artık.